Merhabalar, bugün sizlerle birlikte E K T S'nin beşinci videosunu yapacağız. E, bugünkü dersimizde e, daha önce elektriksel kitlemeyi görmüştük. Bugün de bir butonsal kitleme mantığını sizlere göstermeye çalışacağım arkadaşlar. E, butonsal e, kitleme için elemanlarımızı çağıralım. Bir tane e, kumanda devremiz için faz alıyorum ve bir tane de nötr alıyorum. Bunları şu şekilde yerlerine yerleştireyim. Şöyle yapalım ki güç devresini de altına yapalım. Ee, şimdi bunları aldıktan sonra bizim ihtiyacımız olan tabii ki de devremizin bir stop butonuna ihtiyacı var. Ee, yine hatırlatayım. Bu e, yaptığımız devrelerde normalde aşırı akım koruma rölesini ve sigortayı koyuyoruz ama E K T S programı üzerinde bulunmadığı için e, burada ekleyemiyoruz. Ben yine aşağı açıklamalar kısmında devrenin full halini paylaşacağım. E, Bir tane stop butonu alıyorum buradan. Stop butonunu getirip yerine yerleştirdim. Bu defa start butonu değil, çift yollu bir buton kullanacağız arkadaşlar. Butonsal kitlemenin mantığı için. iki adet çift yollu buton alıyorum ve onları da yerlerine yerleştiriyorum. Tabii ki her devrenin olmazsa olmazı bir asenkron motor çalıştırıyorsanız mutlaka bir kontaktöre ihtiyacınız olacaktır. Yine bir kontaktör alıyorum. Bunu da altına koyuyorum. E, halihazırda bizim e, normalde açık kontaklara da ihtiyacımız var. İki adet de normalde açık kontak alıyorum. E, bu defa birkaç kişinin önerisini alarak, yani tabii ki de onların bana yazmış olduğu metinlerden e, bütün elemanları çağır bu şekilde anlatsam daha rahat olmaz mı dediler. E, benim için fark etmiyor. Ben iki türlü de anlatabilirim. Önemli olan sizin için nasıl daha rahat olması. Tüm elemanlarımızı buraya çağırdık. Gördüğünüz gibi iki tane kontaktörümüz var. İki tane normalde açık kontağımız, iki tane çift yollu butonumuz, bir adet stop butonumuz mevcut. Şimdi hemen devremize geçelim. Fazımızdan aldık. Fazımızın çıkışını stop butonumuzun girişine bağladık. Stop butonumuzdan çıktıktan sonra arkadaşlar yine burada çift yollu butonumuzun stop kontağına geliyoruz. Buradaki yaptığımız işlem biraz e, daha çok kontaklar üzerinde olacak. Şimdi normalde ikinci geri için kullanacağımız çift yollu butona geçmeden önce ben burada şu hemen e, ileri kontağının bir e, kontağını bağlayayım isterseniz. Şimdi burada e, devreye bastığımızda Şu normalde bakın şu an bağlı değiller tabi. E, normalde bunu aşağı aldığımızda, yani buna bastığımızda e, üstten, yani stop'tan gelen, şuradan gelen akım aşağıya geçeceği için bizim burada akımımız olmayacağından bu devre çalışmaz. Onun için ilk önce buraya alıyorum ve devreme bağlıyorum arkadaşlar. Daha sonra yine bir burada mühürleme işlemi gerçekleştiriyorum. Bakın burada ne yaptık? Star, stopumuz normalde kapalı kontağımız. Şimdi ilk öncesi şeyi açıklayayım ben. Çift yollu butonu. Buna piyasada jog butonu da denir arkadaşlar. Yukarıdaki kontağı, yani siz basmadığınızda sürekli devreden bir akım geçirir. Yani bir stop gibi davranır. Normalde kapalı kontakmış gibi e, iş görür ve üzerinden sürekli akım geçirir. Siz burada jog butonuna bastığınız anda e, kontaktörü ateşlemek için, yine ateşlemek tabirini kullandım. E, kontaktörün normalde açık kontağını enerjilemek için bir startlama işlemi yapıyorsunuz. İşte burada normalde buradan akım geçerken bastığımızda bir start devresi gibi davranacak. Bunun için de start devresini yine e, fazımızdan gelen stop butonumuz üzerinden gelen devreyle bağladık ki buradan da enerjilediğimizde akım geçsin diye. Devam ediyorum arkadaşlar. Burada mühürleme işlemi yapacağız dedik. Mühürleme işlemini buraya yapıyorum. Yani start butonuna yapmış oluyorum. Start'a bastığımızda start'a bastığımız andan itibaren buradaki kontağımız çekecek. Ama bu kontağımızın çekmesi için geri butonumuzun, yani geri butonumuzun e, kapalı kontağından stop butonu diye de adlandırabiliriz. Stop butonundan alıp buraya bir ek yapıyoruz. Neden bunu yaptık? Burada e, enerjilediğimizde buradan gelen elektrik stop butonumuz üzerinden geçip kontaktörümüzü çalıştıracağı için, kontaktörümüzü enerjileyeceği için böyle yaptık. Yani burası açıldığında, start'a bastığımızda burası açıldığında devre üzerinden elektrik gelecek. Buradan kontaktörümüzü çektirecek ve geri butonunun, yani geri jog butonunun stop üzerinden kontaktöre gidecek. Kontaktörümü de alıp nötrüme bağlıyorum. Akabinde e, buradaki e, normalde açık kontağımı da yine şuraya, yani geri butonumun, jog butonumun geri kontağına mühürleme işlemi yapıyorum. Burada e, yine aynı işlem olacak. Buradan gelen elektrik start'ın, e, yani ilk ileri jog butonumuzun start ucundan devamlı geçerek şöyle alayım.
Şimdi şurayı daha net görmeniz için bir şöyle e, elimden geldiğince açmaya çalışayım arkadaşlar. Şunu da şöyle alalım, biraz yukarıya alalım, daha net görünsün. Bakın buradaki de bizim buradan gelen e, stop üzerinden geldi. Jog butonumuzun ileri kontağının e, kapalı kontağından, yani stop butonu üzerinden elektrik akımı geçti ve bizim geri butonumuzun e, start butonuna elektrik akımı vermek için buraya geldi. Şimdi buradan ne yapıyoruz? Buradan da C iki kontaktörümüzün, yani şu kontaktörümüzün e, enerjilenmesi için buraya bir bağlantı alıyoruz. Yani buradan bağlantı geldiğinde bizim e, C iki kontaktörümüzü enerjilemiş olacak. Yine bunu da götürüp nötre bağlıyorum arkadaşlar. İşlem bu kadar basit. İsimlendiriyorum. Stop butonu. Burası ileri. Şuradan mouse'uma geçeyim. İleri. Yine bu kontağımız, bu jog butonumuz geri. Şurada görmüş olduğunuz birinci kontaktörümüz, yani ileriyi çalıştıracak olan, ileri motoru ileri yönde çevirecek olan kontaktörümüz. Bu da C ikimiz, yani motoru geri yönde çevirecek olan kontaktörümüz. İleri kontaktörümüzün normalde açık ucunu, yani C birin kontak ucunu bağlıyorum. Geri kontaktörümüzün C iki açık ucunu bağlamış oldum. Şu anda arkadaşlar bir start veriyorum. İleriye bastığımda gördüğünüz gibi devre üzerinden gelen elektrik akımı stop'tan geçti. Hemen şuradan bir stop diyorum. Bakın burada e, ne yaptık? Devamlı enerjilenmesi için biz e, bir mühürleme yaptık. Yani buraya bir ek atmış olduk. Buradan gelen akım ileriye bastığımız anda buradan geçti. C birimizi kapattı. Yani C birimizin açık ucunu kapalı kontak haline getirdi ve C birimiz sürekli e, enerjilenmiş oldu. Yine burada stopa basmadan geriye bastığımızda bu defa geri çalışıyor. Geri nasıl çalışıyor? İleri kontağımızın, yani ileri jog butonumuzun stop ucundan gelen elektrik akımı geri ucumuzun, yani geri jog butonumuzun e, normal açık kontağına enerjilediğimiz için buradan geldi. C ikinin açık kontağını kapatmış oldu. Hemen güç devresine geçelim. Yine güç devresi için ihtiyacımız olan üç fazlı bir elektrik kaynağı, güç kaynağı. İki tane normalde açık üçlü kontak alıyoruz. Bir tane de asenkron motor alalım. üç fazlı asenkron motor. Hemen aşağıya güzel bir şekilde bunları yerleştiriyorum arkadaşlar. doksan derece döndürdüm. doksan derece döndürdüm. Güzelce şöyle. Ve R S T fazlarımı da getirdim buraya.
Şimdi bu bizim C bir kontağımızın açık uçları olacak arkadaşlar. Bu da C iki grup kont-, açık grup kontağımız olacak. Burada yapmamız gereken işlem birbirlerine bağlamak olacak bunları. Nasıl bağlıyoruz? Şu şekilde birinci birinciye, ikinci kontağımızı ikinci açık kontağımızı ikinci açık kontağımıza ve üçüncü açık kontağımızı da alıyorum. Üçüncü açık kontağımızı takıyorum arkadaşlar. Görüldüğü üzere böyle bir bağlantı yapmış oluyoruz. Burada da üçüncü, e, C birimizin üçüncü açık kontağını C ikimizin birinci açık kontağına, C birimizin ikinci açık kontağını ikinci açık kontağını C ikinin, C birimizin birinci açık kontağını da şöyle tutabilirsem C ikimizin üçüncü açık kontağına takmış oldum. Hemen fazlarımı giriyorum. R fazımı C birin ilk açık ucuna, S fazımı ikinci ortak uçlarına ve T fazımı da C birin üçüncü ve C ikinin de üçüncü açık girişlerine bağlamış oldum. Buradaki işlemimiz motorla devam edecek. Motorumuzun birinci fazını alıyorum arkadaşlar. Hemen burada C bir ile C ikinin birinci ve üçüncü uçlarından gelen bağlantıya takıyorum. Yine ikinciyi alıyorum. İkinci fazımı, S fazımı ikinci ikisinin de ortak ucuna bağlıyorum. Ve üçüncüyü de alıyorum. C birimizin üçüncü, C ikimizin de birinci açık kontağına bağladım. Buna da motor diyelim. Şimdi start diyorum. Görüldüğü üzere ileriye bastığımda motorumuz sağ yönde, yani ileri yönde hareket etmiş durumda. Bakın burada ne oldu? R S T fazlarımızdan geldi. C birimizin açık uçlarından devre ileriye doğru sağ yönde hareket etmekte. Yine stop demeden geriye bastığımda da motorum sol yöne dönmekte. Burada da C ikimizin grup açık kontakları çekmiş durumda. Arkadaşlar butonsal kilitleme mantığı da budur. Bunda yine çok sık karşılaşırsınız. Jog butonu, yani çift yollu butonlarla kullanmış olduk burada. Normalde kapalı, normalde açık ya da stop, start butonu olarak iki yollu buton, jog butonumuzu kullandık. Umarım sizler için faydalı bir video olduğunu düşünürsünüz. E, tabii hali hazırda bir Instagram hesabımız var, Elektrikçinin Dünyası diye. E, sizlerden hani çok bir şey talep etmiyorum. Hani illa abone olun ya da beğenin diye bir şey demiyorum ama arkadaşlar. E, Instagram kanalıma bakabilirsiniz. E, orada hoşunuza giden içerikler olabilir, olmayan içerikler e, olabilir. E, yine de bir göz atmanızı tavsiye ederim. Umarım yeni bir videoda görüşürüz. Sağlıcakla, hoşça kalın arkadaşlar.